Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Yağmurlu Günler'e hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu model aslında şöyle az kalmış iplerinizle değerlendirebileceğiniz bir model olacak arkadaşlar. Bir fıstık bir pıtırcık basamak oyası yapacağız. Instagram üzeri geldi. Bu şekliyle kanalımızda Oya ve Dantel Dünyası kanalımızda yoktu bu şekliyle. Ben de buradan Yağmurlu Günler kanalında olsun diye yapımına geçiyorum. Dediğim gibi az kalmış iplerinizle değerlendirebilirsiniz. Özellikle böyle sade düz yazmalarda çok güzel olacağını düşünüyorum. Modelimiz bu. Instagram üzeri geldi. Bu basamak oyasının farklı şeylerini yapmıştık. Bu da bir fıstık bir pıtırcık, bir fıstık bir pıtırcık şeklinde gidiyor. Çok da kolay arkadaşlar. Şimdi hemen ipimizi tığ battısına sabitleyelim. İpimi tığ battısına sabitledim ve başlıyorum. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. iki çektim, iki çektim. beş zincir çektim. Bu araya girip kapattım. Araya bir zincir çekip başına bir aldım. Yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. beş adet zincir çektim. Bu araya girip kapattım. Araya bir zincir çektim. Başına iki aldım. Yandakine girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. beş adet zincir çektim. Bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir çektim. Başına iki aldım. Yandakine girdim. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş adet zincir çektim. Bu araya girip kapattım. Araya bir zincir çektim. Başına üç kez aldım. Yandakine girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim ve iki çektim. beş adet zincir çektim. Bu araya girip kapattım. Araya bir zincir çektim. Başına üç kez aldım. Yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş zincir çektim. Bu boşluğa girip kapattım. Şimdi burayı dokuz tane sık iğnesi yaparak iniyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. onuncuyu aynı tığ battı içerisinde sabitliyorum. Basamağımız bu şekilde. Bir kez daha yapalım arkadaşlar. iki zincir çektim. Başına bir aldım. Yandakine girdim. iki iki çektim. beş zincir çektim. Bu aradan girdim. Kapattım. Araya bir zincir çektim. Başına iki aldım. Yuvaya girdim. iki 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 çektim.
Çok özür dilerim arkadaşlar. Yanlış oldu. Hemen yani e, alış şeklim yanlış oldu. Şimdi bakın bunu bitirdikten sonra iki zincir çektim. Başına bir aldım. Yandakine girdim. iki, iki çektim. beş zincir çekip bu araya girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. beş adet zincir çektim. Bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına iki kez alıyorum. Yandaki tığ battıya giriyorum. iki, iki, iki çekiyorum. beş adet zincir çekip bu ara boşluğa girip kapattım. Araya bir zincir, başına iki aldım, yandakine girdim. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş zincir aradan girip kapattım. Araya bir zincir çekip başına üç kez aldım. Yandaki tığ battıya girdim, iki çektim, iki çektim, iki çektim, iki çektim. beş zincir çekiyorum. Ara boşluğa girip kapattım. Araya bir zincir. Başına üç kez alıp yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş zincir buraya girip kapattım. Şimdi burayı dokuz tane sık iğnesi yaparak yuvaya iniyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. onuncuyu aynı tığ battısında sabitliyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen ne yapıyorum? Gösterip tamamlayayım. iki zincir çekip başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. iki, iki çekiyorum. beş zincir çekiyorum. Bu aradan girip kapatıyorum. Sonra araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girip aynı şekilde devam edip gidiyoruz. Bakın burada ne yapmış isem ikisinde. Devamı da bu şekilde gidecek. Üstüne geçelim. Şimdi renkli ipimi tığıma sabitledim. Buradan son en yüksek noktamız bu sonuncu sık iğnenin üzerine giriyorum. İpimi sabitliyorum. on adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İlmeğimi çok hafif genişletiyorum. Altından giriyorum. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim. bir. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. iki. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim. Şöyle tırnağımla tutuyorum. üç oldu bakın. Altından gir. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, şöyle tırnağınla tut, on iki, on üç ve on dört. Çok pardon. on dördü tekrar yapacağım. on dört. on dört adet ilmeğimiz var. İpin ucunu alıp hepsini içinden geçtim. Şimdi yine bu tepeye, yeşil noktaya giriyorum. Bakın şu an hepsi ilmeğimde, gördüğünüz gibi. Yeşil noktaya giriyorum. İpin ucunu aldım. iki ilmek edindim. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle fıstığımı da elimle hem düzenliyorum hem de sıkılıyorum. Tekrar on adet zincir çekiyorum. İşlem aynı. Yine on dört tane ilmek toplayacağım. Bu birinci. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. bir. İpin ucunu al, dibinde zincir çek. iki, üç, dört. İpin ucunu al, dibinde zincir çek ve tut tırnağına. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. on dört adet ilmeğim tığımda. İpin ucunu alıp hepsini içinden geçtim. Yeşil noktaya giriyorum. İpin ucunu alıp ilmek ediniyorum. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle elimle biraz şöyle fıstığımı yuvarlıyorum ve sıkılıyorum gördüğünüz gibi. Yine on adet zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Vallahi yanımda telefon var. Kendi başına bir müzik açtı. Hem de Arapça. Arap bir müzik. Bilmiyorum niye öyle oldu. on adet zincirimi çektim. Altından girdim, ipin ucunu aldım, dibinde zincir çektim. İpin ucunu aldım, dibinde zincir çektim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. İpin ucunu alıp hepsini içinden geçtim. Aynı yeşil yuvaya girdim, ilmek aldım. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle elimle de biraz düzenleyerek sıkılıyorum arkadaşlar fıstığımı.
Bakın. Şimdi bir adet zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Fıstık olan kısmı bu şekilde üç yapraklı bir fıstık yaptık. Hemen yanındaki tepeye de bir pıtırcık bırakıyoruz. Buna girdim, ipimi sabitledim. beş kez beş zincir çekip kapatacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Tepeye girdim, kapattım, bu bir. beş zincir çektim, girdim, kapattım, bu iki. beş zincir çektim, girdim, kapattım, üç. beş zincir çektim, girdim, kapattım, dört. beş zincir çektim, girdim, kapattım, beş. Bir adet zincir çekip ipimizi keselim. Evet arkadaşlar, modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekildeydi. Basamaklara bir fıstık bir pıtırcık, bir fıstık bir pıtırcık bıraktık. İnşallah güzel anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.